Arzu? Sen daha uyumadın mı?
Uykum kaçtı. Ben bir çocuklara bakıp geleyim.
Evlilik yaşına geldiler. Hala onları kontrol etmeden yatmıyorsun.
Hadi sen uyu. Ben birazdan gelirim. Oğlum, sen hala çalışıyor musun?
E bakmam gereken birkaç dosya vardı. Hayırdır? Gece teftişine mi çıktın sen yine?
Aşk olsun, ne teftişi. E ben gideyim, sen rahat rahat çalış.
Hemen de alınırmış. Gel, gel, gel sen. Geç bakayım sen şöyle. Otur. Söyle bakayım ne kaçırdı senin uykunu?
Ne bileyim. Kaçtı işte.
Hadi hadi, var bir şey belli. Ha, anladım, tamam. Küçük oğlun gelmedi diye uyuyamadın sen. Merak etme canım benim. Bir iş çıkmıştır onun. Gelir doktor beyimiz.
Oğlum, hiç böyle geç kalmıyordu da ondan.
Ya anneciğim, oğlunu tanımıyor musun sen? Bir yerde sohbete dalmıştır arkadaşıyla. Şimdi saati falan bile unutmuştur. Haberi yoktur.
Doğru. Tamam. Hadi bak sen de uyu. Sabah erken gideceksin. Hadi canım, iyi geceler.
Sen de yat anneciğim. Bekleme Emre'yi. Dedim ya sohbete dalmıştır o. Merak etme.
Tamam. Hadi sen de.
İyi geceler.
Hadi.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.